Selefi görünümlü Vehhabi kafalı haricilik diyorum ya. Hiçbir zaman hak olmadıkları için hak gibi davranamadılar bunlar. Hiçbir zaman ama. Ee, zaman şöyle düşünün, İslam şöyle düşünün, hani bir su gibi düşünün. Suyun içerisinde böyle aşağıda kabarcıklar olabilir değil mi? Hava kabarcıkları olabilir. Uygun fırsat bulunca yukarıya doğru bu kabarcık çıkar ve patlar. Ve suda dalgalanmalar oluşur değil mi? Ama bu kabarcık havadır, su mudur? Sudan değildir değil mi bu hava kabarcığı?
Değil.
Hı. Allah Zülcelal işte hak ile batılın durumunu böyle veriyor. Kezalike yadriballahu hakka vel batıl. Hak ile batılın misali işte Allah Zülcelal böyledir buyuruyor. Ee, Femme zebedü işte o köpeğe gelince fesubü cufaen, o köpük çıkar patlar gider, durmaz o. Femma ma yenfön nas, insanlara fayda veren o suya gelince feyemküsü fil ard, o yeryüzünde kalır. Hiçbir zaman hak gibi e, duramadılar. Sürekli çıktılar, yükseldiler, patladılar. Aşağıda duruyorlar. İmkan bulunca çıkıp yükselip patlıyorlar. En son ne zaman çıktılar bunlar?
Yakın.
Yakın zamanda işte IŞİD, hani bin dokuz yüz onlar, e, bin dokuz yüz on dedim. iki bin onların başında biraz çok geriye gittim. iki bin onların başına doğru çıkmışlardı değil mi? Irak ve Şam İslam Devleti, uhu İslam geliyor diye ortalığı yıkıyorlardı. Hatır, hatırlıyorsanız ana haber bültenlerinde kafa kesme videoları izliyorduk her gün.
Müslümanlar ölüyorlardı.
Hani hatırlıyor musunuz siz o dönemleri?
Evet.
Adamların geçtiği yerde ot bitmiyor. Farkındasınız değil mi? Hani uzun uzadıya anlatmama gerek yok ne demek istediğimi. Tek bir şeye faydaları var. İslamofobinin gelişmesinde başka hiçbir şeye faydası yok. Ee, İslam geliyor dediler. Ne oldu? Ne kadar çık çıktı, yükseldi, patladı. Takriben beş sene. iki bin on beşte bitti bu.
Evet.
Farkındaysanız. Bizim ülkede iki bin on beşe kadar işte IŞİD bizim e, Müslüman kardeşlerimiz diyen Selefiler vardı biliyorsunuz.
Evet.
Görüş değiştirmeyip ağız değiştirdiler biliyor musunuz? iki bin on beşten sonra patlayınca efendim o batılmış demeye başladılar. Biz IŞİD'ci, daha öncesinde kendileri ağızlarıyla röportaj yapıyorlar bu arada. Yakın birisi e, bunun, e, gazeteye röportaj vermişti bunlardan birisi. E, biz kendi elimizle gönderiyorduk diyor adam. Binlerce adam oraya savaşmaya gitti. Peki sorum şu. Ölen niye öldürdük? Öldüren niye öldürüldü? Bu adam bunları azmettiricisi olmuyor mu? E, e, şimdi batıl diyorsun.
Vebali var almıyor mu?
E, şimdi döndün IŞİD'e batıl diyorsun. Değil mi? Hani biz IŞİD'ci değiliz diyor, diyorlar. Biz, biz IŞİD'ci değiliz diyorlar da siz şöyle zannediyorsunuz bakın. Adamların vites düşürdüğünü, ha IŞİD'in yanlış olduğunu anladınız değil mi? Adam vites düşürmüyor. Adam aksine söylediği cümleyi söyleyeyim mi? Yaptığı röportajda yakın zamanda. Adam şöyle diyor. Biz IŞİD'ci değil, biz IŞİD'ci değiliz, bizi IŞİD'ci görmeyin diyor. Niye? Çünkü IŞİD diyor ehli sünneti Müslüman sayar diyor. IŞİD diyor ehli sünneti Müslüman sayar. Halbuki biz ehli sünneti de müşrik sayıyoruz diyor. Bu arada canınız sıkılmasın söyleyivereyim. IŞİD de ehli sünneti müşrik kabul ettiği için kesiyordu. Kimi kesiyordu adam orada?
Full ehl-i sünneti kesiyordu.
Evet. Tamam ya git bak kim öldü orada ölenler.